Evet, bu bir Brawl Stars oyunu değil arkadaşlar. Brawl Stars oyunu da. Brawl Stars değil. Bugün Clash Royale'e başlıyoruz arkadaşlar. Clash Royale'e başlıyoruz dediğim gibi. Ve aşağıdan güzel bir like gelirse yani bunu çok ama çok sık yapacağım. Gelmezse de haftada bir gibi gelir. O diğer günlerde Brawl Stars çekerim arkadaşlar. Clash Royale başlamak istiyordum çünkü yani yenilik var mı yok mu hiçbir fikrim yok. Neden tekrardan açıldı? Bilmiyorum. Yenilik var mı yok mu hiçbir fikrim yok. Fotoğraflarıma bakayım dedim şöyle. İkinci kanal sana klan savaşları mı ne diyor? Bıdı bıdı diyor. Bakalım ne değişiklikler varmış. Şimdi onu göreceğiz. İlk başta bizim bilmem nelerle savaştırıyordu böyle farklı adamlarla, botlarla. Bakalım hala öyle. Clash Royale'e hoş geldin. Haydi başlayalım diyor. Bu arada bekleyin. Google Play yok bende. Onları yok bende. Şuradan şunu atalım. Onu at diyor bize. Belki ben bunu atmak istiyorum. Devi atmak istiyorum ha. Ne bileyim. Atabiliyormuşuz evet. Bunu kolayca yenebileceğimizi düşünüyorum. Tam buna yapmayacağım. Çünkü aldık orayı büyük ihtimal. Şuraya bir... Tamam, bunu attım zannediyorum. Dur. Şöyle atalım. Yardıma git. Ortaya git, ortaya, orta kaleye git. Tamam. Bu çok kolay geçti ya. Cidden bu çok kolay geçti. Bir değişiklik yok şu andan itibaren. Bir işte açılış şeyinde falan var biraz. Hadi lan. Benim internetim yavaş. Kusura bakmayın. İnternetim çok kötü şu an. 90. Şöyle bir bağlantı koptu diyor görmüş olduğunuz gibi. Çünkü neden internetim çok az. Acayip çok az. Bu arada Ahmet Necaklı kanalında artık tek vlog videoları gelecek. Artık futbol videolarını da burada atacağım. Futbol oyun videolarını da burada atacağım. Dur bakayım. Sandık bölmesi geldi. 1, 2, 3, 4, 5. Aç dedim. Bir şey çıkacak mı? Çıkmadı.
Şöyle. Bunun yükseltmemi mi istiyorsun? Evet. Tamam, yükselteyim. Oyun internetten biraz kasıyor. Abi bir yürü git ya. Cidden bir yürü git ya. Bana öğretmeyi kes ya. Niye nasıl savaşıyorsun? Bakalım. Bana desene. Allah Allah. Şöyle bir attım ona. Şöyle gönderdim bir tane daha. Bir tane daha okçu göndereceğim sonra. Güzel şu an. Evet, o kuleyi aldık. Şunları hiç ellemeyeceğim. Gelsinler sağdan. Sıkıntı yok. Bizim normalde alırız zaten. Ortaya git. Tamam. İkisi oraya, biri oraya. Aldık ya bu maçı da. Güzel ya. Eğitimci Fiko. Eğitimci Fiko'yu da aldık arkadaşlar. Ben bunların hepsini yapıp geliyorum ya. Ya da bir yarıda bırakırız. Diğer videoda devam ederiz. Bu maçtan sonra bitirebilirim. Bir maç daha atacağım. Şu ana kadar hiçbir değişiklik göremedim. Cidden diyorum. Şu ana kadar hiçbir değişiklik göremedim. İnternetim de iyi. Hadi artık. 2 saat bekleyeceğiz ya. Bu arada yeni bilgisayar alacak bana, bilgisayardan çekmeye başlayacağım videoları. Bunu da diyeyim. İnternetten dediğim gibi kasıyor. Dur. Ben bu kutuyu açmak istiyorum abi. Bu kutudan bir şey çıkacak bak. Bu kutudan bir şey çıkacak. Çıkmazsa dedim. Dedim. Dedim ya. Tamam. Şimdi şöyle gelelim savaş şeyine. Şuralarda falan bir değişiklik var mı? Ha, burayı açmak için şey gerekiyor değil mi? Savaş diyelim. Daha güçlü bir saldırı için kartları birlikte kullanalım. Öf öf. Ben şövalye atmak istiyorum ya. İyi. Orayı aldık. Burayı aldık ya. Almalıyız. Devi öldürmeyin. Hayır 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 hayır. Hadi be. Silahşörlerimi attım lan. Lan bunu attım lan.
Hadi oğlum. Vurun. Evet. Bunu da aldık. Adam olacaksınız. Tabi botları karşı oynuyorum da. Neden gaza geliyorum bilmiyorum. Yine bir sandık geldi. Açacağım bunu da. Hiç bekleyemem. İyi ya, Clash Royale'deki gibi 100 jeton falan yapman gerekmiyor. Eskiden 100 jeton falan yapman gerekiyordu. Şimdi 500 jeton gerekiyor. Bir savaş kutusuna. Sinirliyim. Ama şimdi 500 jetona mega kutu da alabiliyorsun. Aha. İlkten çıkmaz bu ya. Destansı geldi. Çok iyi. Ben bunu biliyorum. Bu acayip iyi ya. Eskiden vardı. Bayağı bir işime yarardı. Çıkmıştı. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gelecek videoda devam edeceğiz bu eğitim sürecine. Bundan haberler. Haberleri hiç sevmiyorum şu Supercell'in ya. Telif yiyeceğiz. Hadi o zaman görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Bay bay. Arkadaşlar <laughs> kapatamadım az önce. Görüşürüz. Yanlış yere bastım. Bay bay.